Herkese merhaba videomu kendinize arkadaşlar, sizler birlikte bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda tek başıma Fuzzy olmadık bir şekilde Fuzzy olmadık bir şekilde diyecektim, Fuzzy yanında. Evet arkadaşlar, Fuzzy yanında. Nasılsın Fuzzy?
İyiyim hacker.
Arkadaşlar bu videoda Fuzzy ile birlikte yapı kapışması yapıyoruz ve Fuzzy'nin şehrinde arkadaşlar. Fuzzy 4 nefer, yani 4 nefer burada yaşasın diye ev yapmış. Yani bu elmas ev benim. Bu Zümrüt ev Fuzzy'nin.
Zümrüt ev benim.
Bu iki ev kalıyor. Biri Aref'in, biri de Pro oyuncunun olur. Ve bugün arkadaşlar esas konumuz bu değil. Esas konumuz bu yapı kapışması. İlk, yani bu benim ilk videom arkadaşlar yapı kapışmasında. Yani iyi olur inşallah. Başlayalım mı Fuzzy?
Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu yaptığımız her bir yapı Fuzzy'nin şehrinde duracak. Ne yapıyorsun lan? Ben görüyorum. Dur, yapma yapma.
Niye?
Başlamadık. Arkadaşlar yaptığımız her yapı Fuzzy'nin kendi şehrinde duracak ve kendi şehrinde süslemeler verecek. Şimdi yani kırmayacağız. Başladık. Arkadaşlar başladık. İstediğin boyutta yapabilirsin. Ben kopya vermek istemiyorum arkadaşlar. Ev yapalım. Ev yapalım değil mi?
Ev yapacağız.
Tamam. Ev yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Ben şirin bir ev yapacağım. Doğrudan Fuzzy arkadaşlarımız yorumlarda puanlayacak ha. Arkadaşlar yorumlara girip yaptığımız evleri 10 üzerinden puanlayabilirsin. Oo, aklıma
Sen büyük bir ev dikeceksin.
Bunu söylenmez Fuzzy.
Niye?
Ne bileyim ya, öylesine. Şöyle ben güzel bir ev, ben büyük, bunu söyleyeceğim tek arkadaşlar. Ben güzel bir ev dikeceğim. Yani büyük dikmeyeceğim ama sadece güzel dikeceğim arkadaşlar. Yani şirin bir ev dikmeye çalışacağım.
Reklamlarda duruyoruz mu?
Reklamlarda hayır durmuyoruz arkadaşlar. Süre yok. Süre sınırsız. Arkadaşlar bazı yerlerde kısacağım. Siz sıkılmayın diye. Şöyle. Evet süper. Tam istediğim gibi alındı. Abi süper. Yok yok yok. O olmaz. Arkadaşlar süper aklım. Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar yaptığına bak ya. Buna buraya katman kayası. Yani buraya cam koyuyor. Geçi beni.
Yo. Evimdeydi. Ora kırılınca cam koydum.
Abi cam koyduğun zaman görsenecek. Bak Bağladım.
Bağla bağla.
Bakmak yasak ha. Görünmezlik iksiri içersen ve yanıma gelirsen o zaman diskalifiye olursun ha. İnden söyleyeyim.
Görünmezlik iksirim ben bilmiyorum ki hangisi.
Ya.
Seçince oha.
Ha.
Biliyorum da o seçmek kolay değil.
Yani
kolay da adamın süresi azalıyor. Onu yapacağıma kendi evimi yaparım daha iyi. Hangi bloktan diktin?
Sana ne var?
Bakacak mısın?
Yok. Ben kendi bloğum bana yeter. Sen topraktan dikersin anca.
Ha, göreceğiz göreceğiz. Ben bu 15-45 miyim ulan? Sen topraktan dikersin anca. Arkadaşlar biraz pis oldu. <laughs> Ya işte siz ya. Şunu kır bir, kır bir. Hoşuma gelmedi arkadaşlar. Hoşuma gelmedi. Bazı yerlerde kısacağım dediğim gibi. Yani 4 dakika olsun kısacağım arkadaşlar. Neden diyorum?
4 dakika mı? Ha elə bir.
Abi ne yapıyorsun ya sen?
Ha.
Bu ne Fuzi?
Ne yaptım ben?
Abi buraları deşmişsin hep.
Ben deşmedim la. Vallahi da ben bir tane deşmiştim.
Abi sesim böyle çıktı ya.
Onu da bağladım.
Ne yapıyorsun ya? Öyle, belki de ben deşmişimdir. Affedersin Fuzi.
Ben bir tane deştim. Onu da ismi neydi lan onun?
Pencere.
Pencereyi de bağladım.
Abi yapma öyle şey. Arkadaşlar belki de ben deşmişimdir. Yani o yüzden yine de Fuzi'den özür istiyorum. Videoda ben bakarım. Şöyle bir arkadaşlar ben biraz yapıp geleceğim çünkü çok uzun olmasın diye kısacağım. Ha şöyle yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar videoyu yani bitirdim ve ikimiz de bitirdik ya. Gelme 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 gelme. Bak geldi dostlar.
Gel sen.
Yok.
Dostlar ben 2 saat utanmışam. Bunu gözləyirəm hələ.
Ha dostlar bura belədir. Bak kız hızlıca göstərim çünkü bezib. Şimdi arkadaşlar aşağıya gelme gelme bir dakika bir dakika ne olar. Aşağıya bakın dostlar. Sizin gözünüzün qabağında edirəm. Bax bura bir dənə aşağıya bir dənə qapı qoydum. Qapını görsən.
Hı.
3 deyən kimi açırıq. 3. Birinci sən tərəf, birinci sən tərəf, birinci sən tərəf.
Abi gəl bura.
Hə, gəl.
Gəl.
Baxaq.
Bura çıxma.
Hə, nə çıxmırıq. Dostlar, bizi çağırdıq.
İndi birazdan çıxacaq.
Oo, qəşəng. Qəşəng hər
Burada kütüphane zatdır. Üst qat.
Ha, o xoşuma gəldi dostlar. 10 üzerinden puan.
Üst qatda beləncikdir.
Oo, bir niyə hızlı? Hə. Oy, bura bu nədir? Bu nədir? Bax, burada hava girir.
Oradan. Ay o meşələ qoydum. Oranı bağlayacaqdım, yadımdan çıxdı.
Yox,
Bura balkondur, bura.
Qəşəng.
Hırsızları da düşündüm.
<laughs>
Hırsızları da düşündüyüm üçün evə buradan girmələri üçün evə buradan girmələri üçün yer qayırdım onlara.
<laughs> Dostlar, süperdir. Çox xoşuma gəldi. Həqiqətən bəlkə də məndən də gözəl eləyib. İndi bax 10 üzərindən belə də göstərim. 10 üzərindən bunu puanlayın yorumlarda. Şimdi gəl mənim evimə. Gözlə, aç.
Qapını keçdim.
Aç, mən yuxarıdan gəlirəm. Hə, mənim də evim belədir.
Biraz Hə, gir evə.
Girim evə.
Bax, gir.
Evdə bir şey görmürəm axı.
Bax, gir. Buradır. Bura mənim nə bilim o dinlənmə yerimdir. Yemək yemə yerimdir. Bura gəl. Buraya gəl.
Hə, orada da gizli yer var. Granny'nin. Granny kim idi?
Hə, Granny oyununda. Hə, nəysə, bura belə alt, nədir falan alt qatıdır. Sonra yuxarı çıxaq. Yuxarı.
Yuxarıda yaxşıdır.
Hə, bura, ora mənim otaq, yataq otağımdır.
Yataq otağının aşağıda deyə bilmirəm.
Yataq otaq.
Buna var ha çözümü. Bunu hardan qoysam o mənə də deyirəm. Hə, indi bildim.
Hə.
O bu şeyin nədir?
Hə, nəysə. Gəl yuxarı, yuxarı gəl. Bura bayaqdan bunu eləməyə çalışıram, ona görə gözlətirəm. Bura sən Noel babanı düşünübsən. Bura gəl hə. Sən Noel babanı fikirləşibsən. Noel baba hardan gələcək? Noel babanı mən fikirləşmişəm.
Mən də hırsızlar düşmüşəm. Noel baba burada heç qaynayır.
Hə də burada pişirəcəm, deyəcəm bütün hədiyyələri ver, yoxsa səni qaynadaram peçesində. Nəysə, belədir. Dostlar, mənim də evimi 10 üzərindən puanlayın. Hətta şunu da göstərim. Baxın dostlar, bura çatıdır. Yəni burada da deyil. Burada divan var. Nə bilim işıqlandırma sistemləri. Burada çatı qatı. 10 üzərindən puanlayın mənim evimdə. Baxın, 10 üzərindən puanlayın. Heç nəyə qırma.
Bu nədir?
İkinci yerə keçə bilərik.
İkinci yeri hanı var?
Keç öz yerinə, öz yerinə, öz yerinə. Gəmi eləyirik indi. Nə istəyirsən elə. Dostlar,
Mən gəmi bilmirəm axı nətər olur.
Yəni nə istəyirsən onu elə. Yox, yox, dostlar, bir dəqiqə fikirləşib gəlirik. Evet dostlar, şimdi yapacağımızı deyək. Qərara aldıq və futbol topu düzəldirik. Futbol topu nə tər olacaq mən də bilmirəm. Şöyle başlayaq. Bu qalacaq.
Amma niyə elədim indi futbol topu?
Nə?
Bilmirdim mən futbol topu.
Umurumda deyil. Artıq dostlarımıza dedik. Dostlar, pro oyuncu yəni bir çox şey eləməkdə yəni kötüdür amma
Mən pro oyuncuyam.
Fuzzy, Fuzzy. Dostlar,
Dostlar, pro oyuncuyam.
Gözüm bu tərəfi necə elədim? Sən pro oyuncusun. Dostlar, pro oyuncu ilə də yapı kapışması eləyə bilərəm. Gözüm. Şöyle biraz mənim də başım qarışdı, nə tər eləyəcəyəm.
Hasan mən düzəltmirəm.
Hasan, sən düzəltmirsən. <laughs> Dostlar, biz bunu dediyim kimi eləyək gələk. Hə.
Hı.
Oxunmuş bir fikir gəldi dostlar.
Nə deyək?
Siz də bax, ağzınız açıq qalmayacaq bir şeydir, amma qəşəngdir. Siz də görəcəksiniz. Həmən düzəldib gələcəm. Evet arkadaşlar, yaptım, bitirdim ama çok pis yaptım. Aa, gelme gelme gelme. Ha arkadaşlar, yaptım, kurtardım ve gösteriyorum. Fuzi gelme, sana sonra göstereceğim. Dostlar, mənim istədiyim kimi alınmadı. Niyə bilsiniz? Yəni Fuzi bunlar görmür. Gəlmə, gəlmə.
Fuzzy bunlar görmür dostlar.
Gəl də o.
Görürəm, gözəl. Dostlar, pis oldu ama inşallah beğenirsiniz. Fuzzy de məndən pis eləmişdir inşallah.
Bura bax.
Birinci səninki. Birinci.
Ay, bir dəqiqə deyəm, mən səninkini gətirəcəm. Bir dəqiqə deyəm, Allah haqqı sənin yerinə götürmürəm. İstəyirsən bax. Bax, buradan deyəm.
Aa, oyuna attı.
Mən başqa yerdən gələcəm.
Bir dakika dostlar, oyuna girək gələk.
Ha, mən də
Evet dostlar, şimdi Aminkə yani Fuzi'ninki. Baxaq.
Da arkasına gəl, arkasına.
Baxaq.
Arkasından bax.
Ha, nə var ki?
Topu.
Ha, ne olsun?
Futbol topu benziyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarda yani benimkinden daha kötü olmuş. Şimdi sen benimkine gidelim.
Yani reklam geldi bakalım.
Arkadaşlar bakın benimki daha büyük ama daha kötü değil arkadaşlar. Yarısı futbol topu, yarısı basketbol topu.
Bu ne lan?
Yarısı yani
Basketbol topu demedik ki.
Ne olsun? Ben top dedim. Ben top dedim arkadaşlar. Yarısı...
Ben futbol topu dedim ama.
Arkadaşlar yorumlarda yazın kim kazandı. Ben mi yoksa Fuzi mi? İkisini de yaptım. Sen için yaptın mı?
Evet.
Yapmamış. Gidelim bakalım. Abi gidelim bakalım. Buna bakmazsam yüreğim patlar. Hadi.
Gözler birinci ben geleceğim.
Bakın. Hani. Ha. Ha. Kapısı yok. Kapısı yok arkadaşlar. Bakın kapısı yok. Nerede kapısı?
Bunu gören misin?
<laughs> Şimdi koyuyor ya.
Ayağım danışı. Dostlar bunun gözü gördüm.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Üçüncü yapımız ne olsun? Sonuncu yapımız ne olsun? Ha?
Ne?
Sonuncu yapımız ne olsun?
Sonuncu yapımız olsun hiçbir şey.
Ya istediğim yok televizyon yapak.
Ben televizyon yapamıyorum arkadaşlar.
Yok, arkadaşlar bir Arkadaşlar bir tane kararlaştıraq gerek. Evet arkadaşlar Fuzi ile biz karar aldık arkadaşlar. Artık yani yeni başladık. O yüzden iki tane yapı besttir değil mi Fuzi?
Evet.
Arkadaşlar o yüzden iki tane yapıyla bu videonun sonuna gelirim arkadaşlar. Gelen bölümlerde 3-4 yapı falan filan uzatırız arkadaşlar. Bu videoya 10.000 like, yani 10.000 like fazla, 50-100 like gelmesini umuyoruz. Görüşürüz.
Bye
bye. Bye. Kanalıma abone ol.